Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin kapalı olduğuna inanıyorsanız bunun için bir çalışma yapacağız şimdi. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavaboda ateşle yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koydum yerlere. Adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.